Selam arkadaşlar. Konya Çınar Müzik'ten ben Ahmet. Bugün Kara Kız isimli eseri işleyeceğiz. İbrahim Tatlıses'ten harika bir eser. Sizden de yoğun istek aldık bu eser üzerine. Şöyle notaları tahtaya yazdım. Buradan bir ekran fotoğrafı alırsanız, yazmak isteyen arkadaşlar ekran fotoğrafı alıp yazsınlar. Arkadaşlar solfeje başlamadan önce kanalımıza abone olur, beğeni atarsanız seviniriz. Başlıyorum. Şimdi şöyle yuvarlak içine aldığım notalar var. Bunlarda tüm Ankara'mıza batacağız arkadaşlar. Yani Ankara'mıza bilmeyenler için nasıldı? Vur, vur, çek. Şöyle. Vur, vur, çek. Yani aşağı, aşağı, yukarı şeklinde. Ankara dediğimiz mızrap böyle atılırdı.
Solfeje başlıyorum. Üçüncü parmağımız mi'de. Bir re'ye gelecek. Mi'de bir tüm Ankara yuvarlak içine almışız. Mi, mi, mi. Şimdi re'de tüm Ankara. Re, re, re. Şimdi do'da tüm Ankara. Do, do, do. Şimdi si'de tek vuruş. Bu tek vuruş yaparken süsleme yapalım. Dibindeki notaya şu şekilde fiskeler atarak. Si. Arkadaşlar si'ler de bemol 2 kullanılacak. Şu perdeden kullanılacak tüm si'ler. Evet, şu ilk satırı aldık. Burayı bir toparlayalım. Mi, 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 re, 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 do, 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 si. Devam ediyoruz. Re'de tüm Ankara ikinci satırla. Re, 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 do'da tüm Ankara. Do, do, do. Si'de tüm Ankara. Si, si, si. Şimdi la'da tek vuruş var. Burada la'yı şöyle üçüncü perdeden baş parmağımızı üst tele, orta parmağımızı orta tele basarak alt teli de boş bırakarak la sesinin akorunu basıyoruz. Tek vuruşumuzu böyle yapalım. La'yı böyle aldık. Devam ediyoruz. Kırmızı satırda do, do, si yine Ankara mızrabıyla. Do, do, si. Şimdi Gelibolu dediğimiz mızrap vur çek vur çek şeklinde. Si, la, re, do diyoruz. Si, la, re, do. Devam ediyoruz. Do, si, si, la. Yine Gelibolu mızrabı. Do, si, si, la. La da yine tek vuruş. Aynı akoru basıyoruz. La diyoruz. Buraya kadar yaptığımız bölüm, şuraya kadar yaptığımız bölüm baştan itibaren iki kez çalınacak. Ben şimdi çalıyorum. Mi, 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 re, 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 do, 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 si. Re, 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 do, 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 si, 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 la. Do, do, si, si, la, re, do, do, si, si, la, la. Mi, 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 re, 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 do, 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 si. Re, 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 do, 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 si, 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 la. Do, do, si, si, la, re, do, do, si, si, la, la dedik. Şimdi nakarat müziği ile beraber buradan devam ediyoruz. Şimdi buradaki yuvarlak içine aldığım şu üç nota, bunlar Ankara değil de Gelibolu dediğimiz vur çek vur çek dediğimiz mızrapla yapılacak. Hatta burada demin ben çalarken şu süslemeleri kullanmıştım. Mesela Re'de Gelibolu yapacağız ya arkadaşlar. Gelibolu yani vur çek vur çek derken alt notasına kapatmalar yapacağım. İyi izleyin şimdi. Re'ye vuruyorum, mi'ye kapatıyorum. Mi'yi alttan çekiyorum, geri mi'yi kapatıyorum. Re'ye, özür dilerim. R yerine mi söyledim herhalde. Baştan söylüyorum bunu.
Mesela Re'ye vuruyorum, mi'yi kapatıyorum. Re'yi alttan çekiyorum, mi'yi kapatıyorum. Tekrar Re'ye vuruyorum, mi'yi kapatıyorum. Son dördüncüde alttan çekerken kapatma yapmıyorum. Yani Gelibolu dediğimiz mızrabın Gelibo dediğimiz ilk 3 hecesinin vuruşunda alt notasına kapatma yapıyoruz. Gelibolu'nun lu dediğimiz son hecesinin vuruşunda alttan çekmesinde kapatmayı yapmıyoruz. Yani şöyle. Re, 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 re. Her re deyişimde ilk 3 re deyişimde alt mi'ye de mi sesinden de kapatma yapıyorum. Şöyle bu şekilde. Devam ediyorum. Do, re, do diyoruz. Karaman mızrabı dediğimiz vur çek vur mızrabıyla. Do, re, do. Devam. Re, re, mi, do. Vur çek vur çek şeklinde. Re, re, mi, do. Devam. Mi, mi, re, si. Mi, mi, re, si. Evet. Bu bölümün ilk satırını yaptık. Ben toparlayayım. Re, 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 do, re, do, re, re, mi, do, mi, re, re, si. Böyle kapatma yaparak yapayım bir de. Re, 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 do, re, do, re, re, mi, do, mi, re, re, si şeklinde güzel bir lezzet olur. Onunla çalışmak isteyen arkadaşlar çalışsın. Devam ediyoruz. Şimdi do'da yine yuvarlak için almışız. Burada da Gelibolu yapacağız. Aynı kapatmayı bu sefer re'den yapabiliriz. Do, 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 do şeklinde. Şimdi si, do, si diyoruz. Karaman dediğimiz vur çek vur mızrabı. Si, do, si. Devam. Do, do, re, si. Gelibolu dediğimiz vur çek vur çek mızrabı. Do, do, re, si. Re, do, do, si diyoruz şimdi. Re, do, do, si. Bu da Gelibolu'ydu. Devam. Si de şuradan si de Gelibolu. Yine bu sefer alt do sesine kapatma yapabiliriz. Si, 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 si. Bunu dediğim gibi sade de yapılabilir. Şimdi la, si, la. Karaman dediğimiz mızrap. La, si, la. Evet. Şuraya kadar geldik. Şu do'dan tekrar do'dan alarak bir oraya kadar gelelim. Do, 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 si, do, si, do, do, re, si, re, do, do, si, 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 la, si, la dedik. Şimdi kırmızı satırla şöyle belirttiğim arkadaşlar. Bunda şu kırmızıyla birebir aynı. O yüzden aynı renk yazdım ki çalışma esnasında yani orası için ekstra bir zahmet olmasın. Kolaylık olsun sizlere diyerek.
Burayı yapıyoruz. Do, do, si, do, do, si, si, la, re, do, si, la, re, do, do, si, si, la, do, si, si, la, la da tek vuruş. Burayı hızlı geçtim çünkü izahı yapılmıştı. Bu nakarat bölümü buradan aşağısı yine iki kez çalınacak. Ben çalıyorum. Birincisinde notaları okuyacağım. İkincisinde normal notasını okumadan sade yavaş bir şekilde çalacağım. Başlıyorum. Re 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 do re do re re mi do mi re re si do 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 si do si do do re si re do do si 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 la si la do do si si la re do do si si la la. Arkadaşlar bu eser bu kadar. Solfej esnasında izah edemediğim bölüm varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olunuz. Beğeni atmayı unutmayınız. Benim bu dersi anlatacaklarım bu kadar. Hadi hepinize kolay gelsin.